Minik bir alışveriş yaptım. Bazı ürünlerde indirim var. Hemen göstereyim. Ispanaklarda bunları buzluğa atacağım. üç tane, üç tane alırsan indirimli. Aynı şekilde karnabaharlarda da şöyle üç paket. Bezelyelerde de havuçlu üç paket. Benim bu platsliler hoşuma gidiyor. Bu mozzarellalı domatesli. iki. iki de ıspanaklı. iki de peynirli. Ve şöyle iki de mantarlı. Mantarı çok seviyorum. Ve balık da düşmüş arkadaşlar. Balık da aldım. Şöyle iki paket on beş on beş. Kozmetik peçetesi iki paket. Benim saç boyam. Saç boyamı, e, saçımın dibini boyasam da açıcı da kullansam, e, açılmıyor arkadaşlar. Doğumdan sonra bir süre böyle olurmuş hormonlardan dolayı. Öyle diyorlar. Siz ne diyorsunuz? Kızlarıma Yogolino aldım, bisküvitli. Pirinç aldım bir tane. İki de kek aldım. Bir tanesi ha burada. <laughs> Marmor seviyorum. Limonlu iki tane gofret aldım. Çok güzel ya, bunları seviyorum. Kakaoluyu sevemedim. İki, üç. Şunlardan aldım. Bunu da çok seviyorlar. Ve bizim, e, çocuk doktorumuz da bunları da tavsiye ediyor. Yani onu da söyleyeyim. Burada da var. Bunlar ama ıspanaklı salatalık. Şöyle. İki tane sade yoğurt. Ya başka yoğurtları ben yiyemiyorum. Alıştığım için galiba bütçe yoğurda. Ee, daha lezzetli geliyor. Sarımsaklı peynir. Normal krem peynir. Burada dört tane süt var bebişlerime. İki tane de ekmek. Bunları buzluğa atacağım. Tessiner ekmeği. Maydanoz benim oğluşlarıma ve kızıma. Fıstık ve boncuğa yani. İki paket yani bir kilo üzüm çekirdeksiz. iki kilo da mandalin. Bunlarda da indirim var, haberiniz olsun. dört tane de salatalık, üç tane de limon. Acı biber aldım. Bir minik paket. Domates. Şöyle.
Bir kiloyu biraz geçkin. Ve muz.